Merhaba, benim adım Kerem. İngilizce konuşmayı öğreniyorum.
Şimdi söyle. Hello.
Hello. Kelimeler öğreniyoruz.
Kaplumbağanın İngilizcesi. Turtle. Turtle.
Turtle.
Olağanüstü.
İngilizce videolar seyrediyoruz.
Şuna bak. Denizin altında kanat çırpan bir hayvan. Adı ne? İngilizcesini söyle lütfen.
Turtle.
Harika. İzlemeye devam edelim.
Karşılıklı konuşuyoruz.
Hi. Hello.
Hi.
How are you?
I'm great.
High five.
Uygulamayı indirin ve Buddy ile İngilizce konuşmaya başlayın.
Şimdi uygulamayı indir de hemen bugün İngilizce konuşmaya başlayalım.